Arkadaşlar bu videoda size çok güzel ve çok enteresan bir hız problemi çözmek istiyorum. Hemen sorumuza bakalım. Uzunluğu 36 metre olan ve sabit hızla hareket eden bir tren hareketine başladığında hızı trenden daha fazla olan bir kuş sabit hızla trenin en sonundan en başına kadar uçmuş ve sonra tekrar trenin en sonuna dönmüştür. Bu sürede 160 metre tren ilerleyebildiğine göre kuşun hızının trenin hızına oranı kaçtır? Şimdi soruyu önce bir anlamaya çalışalım. Gerçekten soru zor bir soru. Ne yapalım? Şöyle bir trenimiz var. Benim anladığım 36 metre. Şimdi bu tren yolculuğuna başlıyor. Şuralarda bir yerdeyken bu arkadaki kuşumuz uçuyor, geliyor. Tren bu kadar gidebilene kadar, şuraya gidebilene kadar. Kuş da bu kadar yolculuk yapıyor. Daha sonra ne oluyor? Tren hareketine devam ediyor. Tren bu mesafeyi 160 metrelik bir mesafeye çevirdiğinde kuş geriye doğru gidip trenin en sonuna geliyor. Şimdi enteresan bir soru. Tekrar bir güzelce çizmeye çalışalım. O zaman soruyu çözümüne başlayalım. Trenimiz şöyle bir 36 metre uzunluğunda bir tren. Şu arkada bir kuşumuz var. Kuşa K diyelim. Trenimiz yolculuğuna başlıyor. Şöyle baş kısmı diyelim ki başıyla sonunu ayırabilirim. Trenimiz şöyle bir yolculuk yapıyor. Baş kısmı buraya geldiği anda trenimizin, yani tren buradan buraya kadar yolculuk yapmış oluyor. Şu x mesafesini yolculuk yapmış oluyor. Yani kuş ne kadar yolculuk yapmış oluyor? Kuşumuz da x ve 36, x artı 36 metre yolculuk yapmış oluyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda yapmamız gereken şey şudur. Normalde x, v, t, yani bunlarla uğraşamayız. Bilmemiz gereken şey şudur. Aynı süreyi kullandıkları için bir hareketlerin hızı ne kadar çoksa o kadar yol alabilir. Dolayısıyla hızla aldığı yol doğru orantılıdır. Burada iki tane hareketli var. İkisinin de aynı süreyi kullandığını biliyoruz. Dolayısıyla aldıkları yollarının oranı hızlarının oranına eşittir. Yani şunu yazabiliriz. V kuş bölü V tren. Kuşun aldığı mesafe x artı 36 metre iken x artı 36 metre iken şurayı biraz daha güzel yazayım. Evet, yazdık. Trenin alabildiği yol x metre. Zaten burası kolay. Buradan sonra sıkıntı başlıyor. Şimdi tren biraz daha yolculuk yapacak. Tren biraz daha yolculuk yapıp yolculuğunu B'ye, yani baş kısmını 160 metrelik mesafeye taşıdığında kuş şu an baş kısmındaydı. Şurayı da farklı renkli bir kalemle göstereyim. Trenin baş kısmı buraya geldiğine göre trenin son kısmı da şuralarda bir yerde olması lazım.
Kuşumuz da şuraya kadar bir yolculuk yapması lazım. Yani önemli olan mesafe kuşun geriye döndüğü yoldur. Şimdi burayı bulmak için şöyle yapabiliriz. Şimdi en önce şuradaki kalan mesafeyi bulabilir miyiz? Şu mesafe zaten trenin boyu olan 36 metrelik mesafedir. Çok görünmedi. Onu hemen başka bir kalemle göstereyim. Şu mesafe, şu anki mesafemiz 36 metre trenin uzunluğu. Biz burayı araştırıyoruz. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Şurasına biz şuraya x demiştik. Şuraya x demiştik. Gördüğünüz gibi trenin başının son durumda 160 metre olduğunu bildiğimiz için şuraya 160 eksi x diyebilir miyiz? Evet. Aslında bu neye eşittir? Trenimizin ikinci seferdeki, ikinci hareketindeki aldığı mesafedir. O zaman trenin son durumda hareketi 36, pardon. Oraya yazmışız. Yanlış yazmayalım. Son durumdaki hareketi 160 eksi x'tir. Şimdi biz ne istiyoruz? Şu yeşil bölgenin uzunluğunu istiyoruz arkadaşlar. Şurası x metre. Şurası x metre. Şurası 160 eksi x metre. Ve gördüğünüz üzere trenin boyunun da zaten çok uzağa gitmeye gerek yok. Şurayı bir temizleyeyim. Daha güzel görebilmeniz için. Şuradan görsek daha iyi olur. Son durumda tren zaten şurada 36 metre olduğu için arkadaşlar şu mesafe 160 eksi x'ten geriye kalan mesafedir. Şu mesafe. O zaman ne diyebiliriz? 36, şuraya bakın. Şöyle bir kenara çekiyorum. Bakın. Şurası komple 36 metre. Şurası 160 eksi x. Dolayısıyla burası ne olur? Şurası 36 eksi 160 eksi x'tir. Veya direkt 36'ya tamamlamak için şunu yapabiliriz. Eksi x var, yok etmek için artı x yazıyorum. Bir de eksi 124 yazarsam 36'ya tamamlanmış olur. Yani şurası x eksi 124 metre olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar artık bundan sonrası zaten 4 işleme kaldı. Hemen 4 işlemimizi de yapalım burada. Ne olacakmış? Burada şunu yaptık. Kuşun aldığı yol bölü trenin aldığı yol. Kuşun aldığı yol bölü trenin aldığı yol daima sabittir. O zaman bir içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar şurada. Ne olacak? İçler dışlar çarpımı yaptığımda x kare eksi 124 x eşittir. Şurası da eksi x kare artı 160x.
Eksi 36x, orası da artı 124x yapar. Bir de ne var? 36 çarpım artı 36 çarpım 160. Hepsini sol tarafta topluyorum. 2x kare eksi 2 tane 124x oldu. Burada da var, burada da var. Bu eksi diye geldi. Eksi 36 çarpım 160. Sıfırlandım arkadaşlar. Burada ikileri sadeleştirsem x kare eksi 124x eksi, şurayı da sadeleştirirsem 160'ı bölelim. 36 çarpım 80 eşittir 0. Şurayı 124'e denkleştirmek için ne yapabilirim? Şöyle yapabilir miyim? Buraya 4 çarpanını versem 144. Şuraya da 20 yazsam aynı çarpan olacak. Şöyle yazarsam daha kolay olur. Evet. Eksi 124x. Yani şurasını bakın. Eksi 144 artı 20 gerçekten eksi 124 veriyor. O zaman burayı x eksi 144 çarpım x artı 20 diye yazarsam burayı sıfırladığımda bir x 144 geldi. Bir x de eksi 20. Bakın uzaklık negatif olamayacağı için ben x'in 144 olduğu durumu seçmek zorundayım. Hemen ondan sonra şurayı temizleyelim. Ondan sonra bizde ne istediğine bakalım arkadaşlar. Ne diyor bize? Son durumda bizden istediği şey şu. Şöyle şura kaybetmişiz. Bizden istediği şey şu. Kuşun hızının trenin hızına oranı nedir arkadaşlar? Hemen ne yapıyoruz? Bakın burada VK bölü VT yazmışız. O zaman x artı 36 bölü x, x eksi 124 bölü 160 eksi x, herhangi birini kullanabiliriz. Şunu kullanalım. O zaman VK bölü VT eşittir x artı 36, yani 144, burada bakın x artı 36 bölü 144. Bu da ne yapar? 160 bölü 144. 36'ya bölersem 5, 36'ya bölersem 4. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.